İkinci güne uyandık Edirne Bisiklet Festivali'nde. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyorum. Kahvaltı başladı. yedi buçuk sekiz buçuk arası kahvaltımız olacak. Sonrasında da toparlanıp dokuz gibi e, tahminen yola çıkacağız. Hemen şurada kahvaltı kuyruğuna gireceğim şimdi. Evet, kahvaltı bitti. Şimdi hazırlıklar yapılıyor. Birazdan sürüş başlayacak. doksan kilometrelik bir sürüşümüz olacak bugün. Sürüşümüz başladı Kazım abi.
Günaydın, günaydın.
Güzel bir gün olmasını ümit ediyoruz. Hava şu anda hafif hafif güneş yüzünü gösterdi. O yüzden güzel bir gün olacak gibi. Bir yüzde kırk yağmur ihtimali var. İnşallah çok yağmaz. Yağmur pek sevdiğimiz bir şey değil. Hem sürüş güvenliği açısından hem de e, bisikletler çok kirleniyor. Tekrar temizleyip yağlamak gerekiyor. E, üçüncü günde de sürüşümüz olduğunu düşünülürse yağmur şu anda çok gündemimizde olan bir şey değil. İnşallah yağmaz. İlk mola yerimiz Sinanköy. Köy kahvesinde durduk. Şimdi biraz soluklanacağız. Yaklaşık kamp alanından buraya kadar yirmi beş kilometrelik bir sürüş yaptık. Burası köy meydanı. Şimdi sularımızı tazeleyeceğiz. Belki bir çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Sonrasında da yola devam edeceğiz.
Evet, molayı bitirdik. Bisikletler hazırlandı. Yavaş yavaş artık harekete geçiyoruz. Erkan Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi konuş bakayım Harun Bey, iki tane Kocaeli oldu.
Evet, festivallere katılmış, gelip görüp görebileceğiniz en yavaş arkadaş. Gördüğünüz gibi zorla sürüyor zaten. Süpürge aracına binmeyi de reddediyor. Bunların hepsini yayınlayacağım Erkan.
İftira bunların hepsi.
<laughs>
Emzirmek için elin devamlı frende.
Hepsi iftira atıyorlar.
Kendisi Kocaeli'nin medarı iftiharı tabii.
Biz bir numaralı geliyoruz.
Biz iftiracıyız. Kocaeli'yi başarıyla bu festivalde temsil etti.
Teşekkür ederim Harun kardeşim.
Efendim abi? Abi sen sen Türkiye'ye mal olmuş bir bisikletçisin. Kocaeli'de neymiş? Erdal abim.
Takip etmeyen, beğenisini koymayan, yorum yapmayanları yayınlamıyoruz.
Yorum yapmayanları gömeceğim.
Yayınlamış olsak bile oradan kesip çıkarıyoruz.
Evet, bravo Kazım abi. O zaman söylemişken kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
yorum yapmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle tıklayın.
Evet arkadaşlar. Ama abone oldum ben Harun Bey.
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Beğendin mi?
Daha beğenmedik.
Bütün videoları izleyip tek tek beğenmeni istiyorum.
İnşallah bakalım. Kandıra'ya gidince.
Tamam. Kocaeli Festivali'nde de görüşmek üzere. Bu sene katılamadık ama Erkan kardeşimle inşallah Kocaeli Festivali'nde de pedallamak nasip olur.
Harun kontenjandan bir numara ilk listeye giriyor.
Yani, <laughs> evet. on altı plakayı vereceğim mi bana?
Ben girebilirsem tabii. <laughs>
<laughs> Aynen. on altı plakayı vereceğim mi bana?
Tabii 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 on altı.
on altı bizim o zaman, tamam. Hamzabeyli sınır kapısına doğru tır kuyruğu var. Ee, tehlike oluşmaması için tek sıra halinde devam ediyoruz.
Hamzabey sınır kapısındaki tır yoğunluğu sebebiyle rotayı Hamza Bey'den çevirdik. Bir yirmi kilometre kadar kısaldı rotamız. altmış beş kilometre ile bugünü tamamlayacağız. Birden inanılmaz bir yağmur bastırdı. Evet, inanılmaz bir yağmur yağdı. Turu bitirir bitirmez ee, geldik, kamp alanına girdik ve bardaktan boşanırcasına dedikleri türden bir yağmurla karşılaştık. Bazı çadırlara su girdi. Ee, şimdi tabii herkes çadırlarının içlerini açmış kurusun diye. Benim çadırıma herhangi bir sıkıntı olmadı. Yalnız ayaklarım biraz ıslandı çadıra girene kadar. Bisikletlerimizi şöyle şurada korunaklı bir yere aldık. Yağmur sonrası keyifli bir ortam var şu anda. Havanın aşırı sıcağı da bir dinmiş oldu bu sayede. Şu anda keyifli bir sohbet içerisinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ardabis Derneği Başkanı orada. Güzel, keyifli bir tur sonrası çay eşliğinde hem dinleniyoruz hem muhabbet ediyoruz. Şimdilik durumlar böyle. Bakalım yarın turumuz nasıl olacak? Yarın Kapıkule sınır kapısına gidilecek. Yaklaşık otuz beş kırk kilometrelik bir turumuz var. Bugün de turu bir yirmi kilometre kadar kırptık. İyi ki de kırpmışız. Çünkü e, eğer kırpmasaydık tamamen yağmura yakalanacaktık ve inanılmaz çok yağdı. Yani on dakika sürdü ama her yerin sırılsıklam olmasına yetti. Evet, festivalde bir çekiliş gecesi var. Şanslı bir arkadaş bisiklet kazanacak.
Oo, vay be.
Erkan ne diyorsun? Bisiklet bize çıkar mı?
İnşallah çıkacak yani.
Hissediyoruz. Ya ya kırk bir ya on altı mı diyorsun?
Evet, evet. Ama bisiklet çıkmasına daha böyle küçük de olsa iyi bir hediye çıksın ya.
Ha. Hadi bakalım ne bakalım ne geliyor.